Kıllo Ali Diyatör, kısaca Gladyatör. Çıkan kısmın özeti. Ramo İmparatoru Barbar 1. Sezor, yani Barbar 1. Sezo, önüne gelen ülkeyi yakıp yıkıyor. Tabii ki bu iş için zalim Kıllo Ali'ye çok güveniyordu. Bizim Güney Çayırlı emekli başçavuş Kıllo Ali, Ramo'nun yanında muvakkat lejyon olarak çalışıyor. Tabii ki aldığı övgüleri ve de altınları fazlasıyla hak ediyordu. Hatta Kıllo Ali'nin en son Gülmez Tepesi sırtlarında barbarları tıs tımbılık edip bırakması 1. Sezor tarafından takdir edilmiş ve tarafından kendisine aldığı övgü ve altından öte hükümdarlık bile getirmişti.
Bana bak Kıllo, kalem buysa kral sensin oğlum.
Vallahi olmaz.
E hadi daha uzatma.
İş çıkarırsın ha Ramo dayı. Uzatma. Pis alıştın ha. Hiç almadık yer bırakmadık baba ya.
Ha demişim.
Bu olaya çok ama çok büyük hersi çıkan 1. Sezo'nun oğlu 2. Kaypak Sezo babasını katleder. Bununla da yüreği soğumayan 2. Barbar Sezo tek rakibi olan Kıllo Ali'nin de kellesini vurdurarak tahtı ele geçirmek ister. Ama Kıllo Ali bu olayda ağır yaralanmasına rağmen olaydan sıyırır ama yağmurdan kaçarken doluya, yani Tüccar Hıdo'ya esir düşer. Hıdır emmi aslen horoz dövüşçüsü olmasına rağmen o sıralar Şuşnaz'da horoz çok faal olduğundan adam dövüştürmeyi dener. İyi yahu, Allah'tan malları ucuza kapattık. Ne? Benim adım Tüccar Hıdır. Kısaca Hıdo da diyebilirsiniz. Ama hiç tavsiye etmem. Burası ana kucağı değil, baba ocağı hiç değil oğlum. Buraya sevişmeye değil, savaşmaya geldiniz. Şimdi sizi tuzlu ki kokmayasınız. Ben kokmuş adamı hayatta sevmem.
Rahat dur, kıpraşma.
Birazdan seçmeler başlıyor oğlum. Öyle edin ki halk sizi alkışlaya. Ögüzde selam dura. Başlayın. Vay anam! Oo, gavura mı vuruyorsun oğlum?
Yeter Silo. Fazla örseleme. Beklenen gün gelip çattı beyler. Birazdan ölüm kalım savaşı başlayacak. Ya bu deveyi güdersiz ya da geberir gidersiz. Dinleyin. Kazanan parayı alır. Kazanmayan da ne alır? Am bunu alır. Hanımefendi, siz ayakta kaldınız. Gelin sizi şöyle alalım.
Bak Fato, birazdan bizim köylü dövüşecek.
Hoppala, su koyuverdin anneciğim. Bu ne lan? Kara, sen benim gerimi kolla oğlum.
Geri serbest.
Öl ulan. Di git hadi.
Ben sana demedim mi lan el hareket yapma?
<laughs> Neresine saplayam Kara?
Kıllo aha da çekti, bize seplayacak.
Hop yallah. Zentariç, Zentariç, Zentariç.
Çetin dövüşler sonucu artık tek arzusu Roma Olimpiyat Stadında dövüşmek olan Kıllo Ali Diyatör idmanlara hız verir.
Lan gelin gelin, dövüşçüler buradalar oğlum. Abi buna bir imza çizilsin.
Kardeş, Allah utandırmaya.
Hayırlı işler Gako.
Ben deyim herhalde bu defa sağ çıkmazsın Kıllo.
Şimdi sonun geldi Kıllo. Son duanı et. Vay benim başım üstüne. De haydi. Zıt. Uf ya. Zıt. Abiler gobiler gelin ulan.
Aha bu bir, aha bu iki. Sana hiç kafasız diyenler oldu mu ulan? Şimdi diyecekler işte.
Uzak ol aynı kasap Haydo.
Alın lan bu kılıcı. Gözüze sokun lan. 50, 50, 100. Biz Elazığlıyız. Tahtadan kılıç, keçi kılıcından saçma. Kaçma ulan. Lan Hıdo. Kaçma oğlum. Kan kokuyor ulan.
Nedir ulan kılıcı eline almışsın, bugün 15 gündür kasap Haydo gibi doğrup gezilsin? Artist misin lan sen? Kemal Özkan'ı geçtin ha.
Bana bak Hıdo, bana elə heya yoxa gözün büyütme.
Doğru söylüyor.
Bak sana son sefer söyleyeyim oğlum. Ama bu kılıcı alırım.
Ne dersin?
Gözen sokarım ha. Dinkov.
Ulan git ha.
Bunu kullan.
Tövbe ya Rabbi, tövbe. Ulan oğlum Hıdo, son zamanlarında göreceğin varmış. Belayı satın aldın ya Rabbim ya Resulallah. Ne edeceğim bu erçel oğlanla bilmem ki.